Herkese selamlar. Dom Mersin Gayrimenkul'den ben Ruslan. Mersin Erdemli Arpaç Bahşiş bölgesinde 4+1, 255 metrekare brüt, 235 metrekare net alana sahip son kat köşe bir dairenin tanıtımını yapacağım sizlere. Ama şunu söylemeliyim ki zaten her katta iki daire olduğu için buradaki tüm dairelerimiz 3 cepheli ve aynı zamanda köşe daire olmuş oluyor. Sitemizden kısaca size bahsedeyim. Kapalı ve açık otoparkımız bulunuyor. Her daireye yetecek kadar otopark alanımız mevcut. Fitness alanımız, aynı zamanda teras katımızda barbekü alanımız var. Denize 750 metre mesafede, yürüme mesafesinde de marketlere ve restoranlara ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Bu daireyi alacak kişiyi size söyleyeyim. Burada kesinlikle 12 ay yaşamak isteyen, kalabalık yerlerden hoşlanmayan, işte havuz, bahçe peyzajı bana gerek yok, benim için en önemli olan şey kalite ve metrekare büyüklüğü diyorsanız kesinlikle bu videoyu sonuna kadar izlemelisiniz. Dilerseniz birlikte daireye geçelim. Şu an 12. katımızın giriş kısmındayım. Asansörümüzün güzelliğini göstermek istiyorum. Hem binamızın hem de aynı zamanda asansörümüzde de iki tarafta cam kullanıldığı için güzel bir manzara görebiliyoruz. Siteden yukarıya çıkarken, dairemize çıkarken veya inerken güzel bir manzara karşılıyor bizi. Yangın merdivenimiz bulunuyor burada. Şöyle sizlere göstereyim. Acil çıkış yangın merdivenimiz var. Dairemize geçebiliriz. Söylediğim gibi 255 metrekare brüt, 235 metrekare net bir daire gezeceğiz birlikte. Burası aynalı vestiyer alanımız bulunuyor. Vestiyer alanı gibi değil, giyinme bölümü sanki. Çok da güzel bence. Kapatabiliriz. Sizlere güzel bir şey göstermek istiyorum. Dairenizin içerisinden de asansörünüzü çağırabiliyorsunuz. Çok güzel bir ayrıntı. İlk odamıza geçebiliriz. Çok havadar bir daire burası. Sebebine gelecek olursak bu tarz panoramik camlar kullanıldığı için ve dışarıdan manzarası çok güzel gözüküyor. Tabii ki de şu gerçeği de söylemem gerekir ki hemen sitenin önünde arsalar bulunuyor. Kapanma ihtimali çok yüksek fakat deniz manzarasının kapanma gibi bir ihtimali yok. Onu da daha detaylı bir şekilde daireyi birlikte gezdiğimizde bunları açıklarım. Yoksa daha fazla konuşursak videodan çıkamayız. Odamız gayet geniş ve dairemiz kullanıldı. Onarıma da ihtiyacı var. Bilginiz olsun.
Fiber interneti dahi çekili, doğalgaz tesisatı döşendi. Sadece petek takmanız gerekiyor. Mutfağımıza geçelim. Mutfak kısmı kesinlikle geniş. Burada beyaz tonlarda mermerler kullanılmış, adamız bulunuyor. Ekstra olarak kızartma odamız da var. Şöyle geçelim. Bu şekilde kızartma odası için yeterli bir metrekaresi var. Bakın burada dahi böyle geniş ve güzel bir cam pencere var. Yani o yüzden havadar bir daire burası. Balkonuna çıkalım. Benim gezmiş olduğum 1+1'lerin salon metrekaresi gibi çok geniş. Buraya şöyle 12 kişilik bir aile akşam yemeğini yiyebilir. Manzarası da kesinlikle çok güzel. Bu şekilde balkonumuz. Diğer odalara geçelim isterseniz. Mutfağın böyle salon gibi de burası kullanılabilir. Ama bence gerek yok. Böyle mutfak olarak kalmalı. Burada Alaturka tuvaletimiz bulunuyor. İkinci odamıza geçelim. Fark ettiyseniz söylemiş olduğum gibi birkaç yerin onarıma ihtiyacı var. Çünkü mesela klimalar sökülmüş. Onları göstereyim. Sonuçta iyisiyle kötüsüyle tanıtmamız gerekiyor. Bir danışmanın görevi budur. Burada böyle klima takarsanız gözükmez aslında. Ve tüm odalarımızın ilk gösterdiğim yer dışında kendine ait banyo ve lavabo alanı var. Bilginiz olsun. Buradan çıkalım. Koridor da çok güzel. Kullanılan seramikler de böyle beyaz tonda duvar kağıtları kullanılmış. Bence çok iyi. Burası yatak odamız arkadaşlar. Duvar kağıtlarını değiştirebilirsiniz veya onarabilirsiniz. Tercih sizin. Giyinme odamız bulunuyor burada. Çok geniş. 235 metrekare net çünkü. Olması da gerekir. Buraya geçelim. Buranın da kendine ait böyle özel bir alanı var ve ekstra bir balkonu var. Şöyle açalım. Bu şekilde. Burası dediğim gibi farklı bir planlanma. Klima motorunuzu, termosifonlarınızı buraya koyuyorsunuz. Diğer odamıza geçelim ve tabii ki de şunu da söylemem gerekiyor. Burada da kendinize ait bir ebeveyn banyonuz bulunuyor. Çıkalım.
Burası da son odamız. Bakın burada şöyle güzel dolaplarımız bulunuyor ve tavana kadar böyle içi kapasiteli geniş bir dolabımız bulunuyor. Metrekaremiz zaten güzel. Buraya çift kişilik yatak, çalışma masası, her şey konumlandırılabilir. Tüm odalarımız aslında o şekilde, o genişlikte ve dediğim gibi her odanın kendine ait bir ebeveyn banyosu bulunuyor. Yani kendine ait bir banyosu, hatta burada giyinme bölümü dahi bulunuyor. Bu şekilde cephe olarak da 3 farklı yerden şöyle bakın farklı şekilde açabiliyorsunuz. Penceremiz olduğu için daireniz çok havadar olacak. Yani balkonu açıp ve buradaki pencereleri açarsanız belki yazın klima çalıştırmanıza bile gerek kalmaz. Videoyu sonlandıralım. Balkona çıkalım. İyisiyle kötüsüyle bu daireyi anlatmaya çalıştım. Çünkü genellikle yazlık bir bölgede 1+1, 2+1 tanıtıyoruz ya. Buraya gelince böyle bir afalladım birazcık. Çünkü bu metrekarede çok fazla daire yok. Daha detaylı bilgilendirme için, fiyat için beni aramanız yeterli. 12 ay yaşamak isteyebileceğiniz bir yer burası. Aileniz kalabalıksa, kalabalık olmasa dahi geniş metrekareli, kaliteli bir yerde yaşamak istiyorsanız doğru adrestesiniz. Sevgiyle kalın.